Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en pratik şekilde lahana kesmenin yolunu göstereceğim sizlere. Öncelikle lahanamızın arka tarafını alıyoruz. Gördüğünüz gibi şurayı almak zorundayım. Sabitleyebilmek için daha rahat bir kesim sağlasın bana diye. Sonra böyle çeviriyoruz. Öncelikle kenarlardan gördüğünüz gibi bayağı dip kısma kadar. Daha sonra burayı da aynı şekilde. Sonra böyle. Gördüğünüz gibi çok düzgün bir şekilde kestim. Bunları daha sonra haşlayacağız tuzlu suda. Biraz yumuşadıktan sonra da iç harcımızı hazırlayıp saracağız. O kısımları daha sonraki videolarda paylaşacağım. Şimdi lahanayı kaynatacağımız suyu hazırlayacağım. 3 litre suya bir ölçek tuz katarak kaynatacağım. Daha sonra da yıkadığım lahanaları bu suyun içinde hafif yumuşayana kadar haşlayıp çıkaracağım. Evet, şimdi lahana yapraklarımıza geçebiliriz. Dilimlemiştik lahana yapraklarımızı. Şimdi ben bir suya basacağım bunları. Daha sonra da kaynamakta olan suya yavaş yavaş atıp yumuşatacağım. Şimdi buradan diğer suya alacağım. Aralarında bir şey kalsın da istemiyorum. Daha sonra zaten kaynamış suya da atacağımız için sıkıntı olmayacak ama gene de tedbirli olmakta fayda var. Bu arada lahanamızın göbeği boşaldı gördüğünüz gibi. Lahanamız kaynıyor. Pardon. Kaynayan suya kesmiş olduğumuz lahanaları atacağım. Biraz şöyle bastırıyorum suyun içinde kalsınlar diye. Biraz yumuşadıktan sonra bunları çıkaracağım. Bütün lahanaya bu işlemi uygulayacağım. Tabi damarlı olan kısım, sert kısımları hariç. Evet, benim lahanalarım yumuşadılar. Şimdi onları çıkarıp yenilerini atacağım kaynamış suyuna. Atıyorum tekrar yenilerini.
Yine kevgirle bastırıyorum. Çünkü suyun içinde kalmasını ve yumuşamasını istiyorum. Bunları da çıkarıyorum artık. Son kalan kenarında aynı şekilde yıkanıp haşlanacak.